Arkadaşlar az önceki videoda veda etmeyi unuttum. Ve yani daha doğrusu hızlı bir şekilde kapattığım için veda edemedim. O yüzden bugün bonus bir soru daha var. Elimi yaktım ya. Şey, şimdi şöyle bir durum var. Bugün içtiğim ikinci sigara. Yani içmedim. Uzun zamandır paket de almıyordum. Dayanamadım, gittim aldım. Garip bir şekilde, nedenini bilmiyorum. Hatta normalde erken uyurdum. Bugün hala uyumadım. Saat neredeyse on bir oldu. Muhtemelen on bir buçuk civarı uyurum. on iki. Bilmiyorum. Normalde dokuz buçukta uyurum. Hah, ikinci soru şu. Hayat gerçekten yaşamaya değer mi? Yani bunu söylerken çok hareketli sordum ama <laughs> soru anında biraz daha ağırbaşlı olmak gerekiyor olabilir. O zaman şöyle diyeyim. Hayat güzel mi? Bence neye inandığınla alakalı ama yine de siz bir cevap verin. Görüşürüz. İyi geceler.